Merhabalar, Paragraf Aktüel'e hoş geldiniz. otuz bir Mart Cuma günü bimaktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Ev yaşam ürünlerini artık havalar açtı. Bahçe ürünlerinin hepsine bakacağız. BİM'e otuz bir Mart'ta bakalım neler geliyormuş. L G elli inç televizyon yüz yirmi altı santim on bin dokuz yüz doksan dokuz T L dört taksit imkanıyla peşin fiyatına. Fakir elektrik süpürgesi dokuz taksit imkanıyla bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu süpürgenin en büyük özelliklerinden bir tanesi, benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi beş metre güç kablosu var. Bu da evin her tarafına rahatlıkla erişebiliyor. Süpürgelerde bu çok önemli. Ben en dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de bu. Tek kişilik battaniye yüz elliye iki yüz santim yetmiş dokuz lira altı taksit imkanıyla. Çift kişilik battaniye yüz seksen çarpı iki yüz yirmi doksan dokuz lira yine altı taksit imkanıyla. Erkek pijama takımı S, M, L, X large beden yüz elli beş lira yine altı taksit imkanıyla beden tablosuyla birlikte. Leton kamuflaj desen spor ayakkabı kırk bir kırk iki numara iki yüz kırk dokuz lira peşin fiyatına altı taksit imkanıyla. Bayan pijama takımı S, M, L, X large beden yüz kırk dokuz lira peşin fiyatına altı taksit imkanıyla. Kız çocuk pijama takımı yedi sekiz yaş doksan dokuz lira peşin fiyatına altı taksit imkanıyla. Bahçe ürünlerinden çok amaçlı su püskürtücü aparat doksan, altmış dokuz lira altı taksit imkanıyla. Oto halı paspas seti peşin fiyatına altı taksit imkanıyla yüz dokuz lira. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira peşin fiyatına on iki taksitle. Pratik araç içi lastik tamir kiti peşin fiyatına altı taksit imkanıyla yirmi dört lira elli kuruş. Dikiz aynası telefon tutacağı peşin fiyatına altı taksit imkanıyla kırk dokuz lira elli kuruş. Telefon tutacağı peşin fiyatına altı taksit imkanıyla kırk dokuz lira elli kuruş. Şarjlı led flaşör yedi farklı renk beyaz, kırmızı, yeşil, mavi, sarı, mor, cam böceği altı taksit imkanıyla otuz dört lira elli kuruş.
Motosiklet, bisiklet, telefon tutacağı altı taksit imkanıyla yüz doksan dokuz lira. Bardaklıktan telefon tutacağı yüz seksen dokuz lira altı taksit imkanıyla. Halı bagaj çantası altı taksit imkanıyla elli dokuz lira elli kuruş. Ben de arabamda kullanıyorum, çok memnunum. İkili oto boyun yastığı altı taksit imkanıyla elli dokuz lira elli kuruş. Spiral hortum sulama seti altı taksit imkanıyla yüz doksan dokuz lira. Zaman ayarlı sulama bağlantı aparatı altı taksit imkanıyla yüz dokuz lira. Hortum sulama başlık çeşitleri altı taksit imkanıyla yetmiş dört lira elli kuruş. Solar sensörlü projektör lamba altı taksit imkanıyla yüz yetmiş dokuz lira. Çift taraflı hortum bağlama aparatı altı taksit imkanıyla dokuz lira yetmiş beş kuruş. Musluk hortum çoğaltıcı altı taksit imkanıyla elli dokuz lira elli kuruş. Sebze yetiştirme kitleri tazecik, pembe domates, salatalık, biber, maydanoz, roko, fesleğen otuz dört lira yetmiş beş kuruş. altı taksit imkanı bu ürünlerde de var. Bitki toprağı Garden on litre on yedi lira elli kuruş altı taksit imkanıyla. Sera dolabı peşin fiyatına altı taksit imkanıyla üç yüz doksan dokuz lira. altmış dokuz santim genişliğinde, yüz elli sekiz santim yüksekliğinde dört kat şeklinde sera dolabı. Bitki besinleri beş yüz milim, çiçekli bitkiler, yeşil yapraklı bitkiler altı taksit imkanıyla yirmi dokuz lira elli kuruş. Askılı nergis balkon, balkon saksısı altı buçuk litre altı taksit imkanıyla yirmi dokuz lira elli kuruş. Çiçek sulama kabı bir nokta yedi yüz milim altı taksit imkanıyla yirmi üç lira. Metal ikili saksı çeşitleri altı taksit imkanıyla elli dokuz lira. Begonya saksısı dokuz litrelik farklı renk seçenekleriyle altı taksit imkanıyla otuz dokuz lira elli kuruş. Renkli saksı çeşitleri farklı renk seçenekleriyle bir nokta dört litre dokuz lira elli kuruş. Benante kahvaltı tabağı yirmi dokuza on altı santim altı taksit imkanıyla elli dokuz lira.
Benante büyük salata tabağı yirmi üç çarpı on altı santim, altı taksit imkanıyla kırk dokuz lira. Bonera kuplu fırın tepsisi otuz beş çarpı yirmi beş santim, yanmaz, yapışmaz, altı taksit imkanıyla yüz doksan dokuz lira. Yanmaz, yapışmaz karnıyarık tenceresi otuz iki santim genişliğinde, peşin fiyatına altı taksit imkanıyla iki yüz on dokuz lira. Cam kapak. Rakke, rakle, pardon, rakle su seti üç parça farklı renk seçenekleriyle altı taksit imkanıyla seksen dokuz lira. Benante desenli saklama kabı üçlü, peşin fiyatına altı taksit imkanıyla yüz yirmi dokuz lira. Benante desenli baharat seti üçlü, peşin fiyatına altı taksit imkanıyla yüz yirmi dokuz lira. Saplı gırgır, peşin fiyatına altı taksit imkanıyla yirmi dokuz lira elli kuruş. Saban askı seti beşli, farklı renk seçenekleriyle peşin fiyatına altı taksit imkanıyla on yedi lira elli kuruş. Pirge soyacak altı taksit imkanıyla otuz dört lira elli kuruş. Farklı renk seçenekleriyle mutfak gereçleri altı taksit imkanıyla yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, otuz bir Mart'ta BİM'e gelen aktüel ürünlerini inceledik. Bir sonraki aktüelde görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşarak birçok kişiye ulaşmasında destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.